Peki Matrix nedir? Kontrol. Matrix, bilgisayar tabanlı bir düş dünyasıdır. Bizi kontrol altında tutmak için üretilmiştir. İnsanoğlunu bir tek şeye dönüştürür. İşte buna.
Gerçeklik dört bir yandan kuşatma altında. Diziler, filmler, oyunlar, kısaca tüm cazibesiyle eğlence sektörü, reklamlar, sosyal medya ve son senelerde yırtık dondan fırlamışçasına yükselen yapay zeka derken sanalın hükmü hiç bu kadar bariz olmamıştı. İnsanlığın uzun tarihinde belki de ilk defa gerçekliği bir zorunluluk değil, bir tercih olarak karşımızda buluyoruz. Hem de çoğunlukla burun kıvrılan bir tercih. İyi de ne bu gerçeklik kardeşim dediğinizi duyar gibiyim. Bu videoda gerçeklik ve sanalı gündelik hayattaki kullanımlarının biraz dışında biraz daha geniş anlamda kullanıyorum. Gerçeklikten kastım bizim dışımızda, bizden bağımsız var olan dünya. Bir nevi evrenin fiziksel boyutu. Bizden bağımsız diye bizi etkilemiyor demek istediğimi düşünmeyin. Aksine gerçeklik bizi doğrudan belirler ve etkiler. Ama bir yandan da gerçekliğin parçaları olarak biz de gerçekliğin kendisini etkileriz. Bu etkimizi de çoğunlukla algımız, yani gerçekliği anlama biçimimiz belirler. Mesela Kars'taki Selim tren istasyonunu düşünelim. Sadece bir memurun ben burayı nasıl güzelleştirebilirim düşüncesi bu istasyonu yemyeşil kılmak için yeterlidir. Şimdi aşırı felsefeye girmek istemiyorum ama zaten saf haliyle gerçeklik bizim için pek de önemli değildir. Biz daha çok algıladığımız şekliyle gerçeklikle ilgileniriz. Bir manada gerçekliği onu algılama biçimimizle yeni baştan inşa ederiz. İşte sanal bu algılama biçiminin yapı taşlarından biridir. Burada sanalla yalnızca bilgisayar ve telefonla özdeşleşen teknoloji kastetmiyorum. Geniş manasıyla sanaldan, yani san al, sanmaktan, sanılan ama olmak zorunda olmayandan bahsediyorum. Bu yalnızca sanal alem değil, her türlü sananın, hayal gücünün, kurgunun ve fantazinin de alemi. Sanal gerçeklikten bambaşka şekillere de girebilir. Mesela masallarla, fantastik kurguyla, Cüneyt Arkın'la ama tersi yönde gerçekliğin bir çeşit simülasyonu olup gerçekliğe yaklaşmaya da çalışabilir. İşte mesela gerçekçi romanlar, doğrudan simülasyon oyunları veya Nuri Bilge Ceylan. Ama iki durumda da sanalı belirleyen şey kişinin izlediği, okuduğu, hayal ettiği, hatta düşündüğü şeyin gerçeklik olmadığının bilincinde olmasıdır.
Ama bunlar fake. Ne?
Biraz entellik katalım derseniz simülasyon simülakra gibi düşünebilirsiniz. Baudrillard'ın dediği gibi gerçeği temsil eden bir şey gerçeklik yerine geçerse simülakrum olur. Sanal daha bu simülakrum aşamasına gelmeyen temsildir. Yani istediği kadar gerçekliğe özensin, sanal olsa olsa gerçekliğin miş gibi yapan halidir. Arkaya Matrix'i boşa koymadık kardeşim. Şimdi böyle deyince sanalı kötülemek istiyormuşum gibi duyuluyor ama durum pek de öyle değil. Aslında sanalın gerçeklik olmadığını bilmek epey güzeldir. Yani her fantazisini kurduğumuz şeyin gerçek olmasını kim ister ki?
İşin sonunda sanal, gerçeklikten kaçılan bereketli toprakların da adıdır ve gerçeklikten kaçış, gerçekliğin farklı şekillerde algılanmasına imkan sağladığı ölçüde kıymetlidir. Sinemadan çıkmış insan derken Yusuf Atılgan tam olarak bunu kastetmiyor muydu? Gerçeklikten kaçınca da bu ister sanatla, ister oyunla, isterse de hayal gücüyle olsun daha rahat bir alana girmiş oluruz. Sanalın bu nispeten daha özgür, gerçekliğin baskılarından uzak ortamında da amiyane tabirle gelişmek ve değişmek için şartlar lehimize olabilir. Değişip gelişmiş halimizde gerçekliği farklı algılar ki bu farklı algıdan güç alarak gerçekliğin kendisini değiştirebilir. Ama tabii bir şartla sanaldan gerçekliğe dönebilmemiz gerek. Simülakraya değil. Sanal yetersiz bir gerçeklik ikamesidir ve ona gerçekliğin kendisi gibi muamele etmek bizi sanaldan simülakraya geçirir. Şöyle anlatayım. Gerçekliğin belirgin özelliklerinden biri çoğunlukla bizim kontrolümüzün dışında olmasıdır. Dolayısıyla gerçekliği değiştirmek ve inşa etmek zaman ve emek ister. Hatta bazen büsbütün imkansızdır. Bu manada gerçeklik çoğunlukla acı, hüzün, öfke gibi kötü duygularla eşleştirilir ki bunda haklılık payı da yok değil.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Ama şurası atlanır. İyi ve güzel duygular da genellikle gerçekliğe dönmüşken yaşanır. Zor bir dönemi atlatıp sonunda hayatta düze çıktığınız o vakitleri düşünün mesela. Ne kadar rahatlayıp tatmin olmuştunuz. Sanal içinse böyle bir tatminden söz etmek mümkün değil. Aksine sanal her daim hızlıdır. Arzulanan neyse akla geldiği gibi elde edilir. Hayal kurarken bunun nasıl olduğunu anlatmama gerek yok herhalde. Hepimiz çocukken okul sıralarında süper kahraman olarak dayakçı hocayı dövüp adaleti tesis etmişizdir. Bir oyunu açtığınızda beş dakika içinde sizi eğlendirmezse kaparsınız. Bir videoya maksimum on yirmi saniye verirsiniz. En çok emek isteyen romanları dahi olsa olsa yirmi otuz saatte okur, mutlu sonunuza ulaşıp bir sonrakine geçersiniz. Sürekli bir sonraki, bir sonraki. Böyle böyle sanaldan çıkmadıkça her daim bir sonraki dopamin dozunu bekleyen tatminsiz ve mutsuz biri olur çıkarsınız. Bu da bizi bugünkü sıkıntılarımızın kaynağına getiriyor. Tüm bu yetersizliklerine rağmen biz bugün sanalın gerçekliğin ikamesi bir simülakrum olarak pazarlandığı ve öyle de yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Bakın, eski insanlar hiç gerçeklikten sanala kaçmıyordu filan demiyorum. Ama işin sonunda eski insanlar gerçekliğe mahkumdu. Kaçmanın yollarını bulmuşlardı. Evet, öyküler, masallar, hayaller ile gerçekliğe ara verip kendilerine dinlenme ve değişme imkanı sağlıyorlardı. Ama gerçekliğe de dönüyorlardı. Biz ise tersine sürekli gerçeklikten uzaklaştırılmış vaziyetteyiz. Özellikle ekranın icadı ve gelişen dijital alem gerçekliğin sıkıcı kaldığı bir düzen yarattı. Bugün artık bırakın evlerini, odalarından hiç çıkmayıp tüm gününü oyun oynayarak geçirebilen insanların dönemindeyiz. Gelişen V R teknolojisiyle bu arkadaşlara ne olacak düşünmek bile istemiyorum.
Hayatını M M O'larda kuranlar mı dersiniz, ChatGPT ile yarenlik etmeye başlayan mı? Gerçeklikten kopuk bu simülakranın içinde giderek tatminsizleşiyor, elimizdeki dopamin kutularına daha da bağımlı hale geliyoruz. Toplum olarak gittikçe Matrix'e bağlıyoruz da bir Neo çıkıp günü kurtaracak gibi durmuyor. Elbette sanalın gerçekliğe karşı bu zaferinden nemalananlar mevcut. Bu durumdan son derece karlı çıkan koca bulut sermayesini anmadan geçmeyelim. Ama nasıl olmuş olursa olsun sonuçta içinde bulunduğumuz durum bu. Peki ne yapmalıyız? Bana sorarsanız öncelikle sanaldan toptan vazgeçmenin imkansız olduğunu kabul etmek gerek. Sonuçta gerçekliğin saf haliyle yaşanamaz. Sanal, kişinin gerçeklik algısını korumak için elzemdir. Sanalı tamamen yok sayıp tırnak içinde saf gerçekliğe ulaşmaya çalışmak da insanı simülakrada yaşamak kadar büyük bir delüzyona sürükler. Aksine gerçeklikten kısa süreli bir kaçış, bir soluklanma alanı olarak sanal son derece faydalıdır. Çünkü bize gerçekliği yeniden kurgulama şansı tanır. Kim sanata veya hayal gücüne topyekün karşı çıkabilir ki? Fakat sanal simülakraya dönüşüp gerçeklikten tamamen bir kopuş haline geldiğinde bu özelliğini de kaybeder. Tam tersine insanı gerçeklikten uzaklaştıran, onu edilgenleştiren bir mahiyete bürünür. Dolayısıyla bence burada tutulacak en iyi yol gerçeklikle sanal arasında sağlıklı bir denge kurmaktır. Sanal, insana gerçekliği etken bir şekilde kurmasına yardım eden bir araç olduğu sürece faydalı ve güzeldir. Mesela sevdiklerimizle oyun oynamak veya dizi izlemek onlarla olan ilişkimizi iyileştirir. Veya dijital alemden edinilen arkadaşlarla gerçekten görüşüp arkadaşlığı ilerleterek gerçeklikle olan bağımızı genişletip derinleştirebiliriz. Gerçeğin ikamesi olarak sanal, yani simülakra ise bizi edilgen kılarak gerçeklikle olan ilişkimizi bozar. Bu yüzden de zararlıdır. Kısacası bugün gerçeklik bir tercihtir ve onu tercih etmemiz bilinçli olarak zorlaştırılmıştır. Ama imkansız değildir. Biraz siyasi parti konuşması gibi bitirebilirsem direnmek zor ama zaruri arkadaşlar. Sanalda yaşadıkça gerçek dostluklarımız ve ilişkilerimiz kadar en sahici acılarımız ve sevgilerimizden de oluruz. Gerçeklik yaşamaya değer bir ömür isteyenlerin tek tercihi.